Pit olabilir. Pit sağ sağ.
Aa burada.
Long'da hala abi. Ama uyardım sizi long'da diye.
Ay! Ali abi alttan geldi o. Tara. Ali abi
Fortnite babacığım.
pittekini ne yapıştırdı ya?
Long'da diye.
Ay!
Pit'tekini o kadar güzel vurmasa yeri de belli olacaktı yani. Adam resmen hikayeyi oynadı tek başına.
Aynen aynen.
Ya tüh, alt taptaydım, izleyemedim ya.
Abi.
Şey oluyor.
İzlersin.
Bur hemen videoya koy onu.
İzlersin. <laughs> Belki izlersin.
Hemen videoya koy onu.
Aynen.
Tünel girdiler, tünel girdiler. Mid bak Ali abi.
Şeydeler. Az canlı öldü.
Çok iyisin Ali abi.
Bura kapı yakın. Bura kapı yakın.
Saydık, saydık, saydık. Çok iyisin Buğra.
Buğra gene ekranın ortasına noktayı koymuş.
Sen <laughs> sen iyisin Berk.
Sakız yapıştırmış oraya.
<laughs> Yok, monitörümde öyle özellik var, onu kullanıyorum.
Monitöründe ortaya nokta koyma özelliği mi var?
Evet.
Seninkinde yok mu?
Niye olsun ki?
Bozuk mu onun ki?
<laughs> Yani.
Benimkinde direkt kendinden öyle piksel var ortada.
Long geliyor.
Ali abi yakına baksan.
Misat kan çıkardı, asist alamadı.
Nasıl bir şey yok. Satın 5 tane.
Zırhın var mı usta?
Var.
Usta bak git şuradan. Lan git. Of.
<laughs>
Ali abi sağ ol sen de ya.
Ali abi düşman başına ya. Yuşikka'ya vurdum ben. Bat Yuşikka.
Midrash.
Durdum.
Bu öldü.
B'ye geliyorlar beyler. B'ye yardım.
Ali abi adamın 10 canı var. Bir mermi tutturamadın mı?
Yok.
Beyler B'ye yardım. İkisine de 60 vurdum.
AKS olmasa görürdü o. <laughs>
Oğlum aklım çıktı.
Tam kapıda.
Ya öldü. Abi adama bir bir vuruyorum yemin ederim.
AK altındaydı AK.
E şimdi el salma ne ifade etti?
Peki. Videoya koyacak, ace aldım. Patlama sahnesini çıkardım mı? Tamam işte.
<laughs> Oğlum niye söylüyordun? <laughs> Hayır. Hayır bir de şey şu son adam vuruşumu kesip yapacağım ben sanki tekte vurmuşum gibi. <laughs>
Bu YouTube'cular hep böyle.
Bak korkaklar gelin lan.
Adama M4 hediye ettim ya.
Arkandan geliyor burada.
Bunlar niye tam başını yakıyor?
Uy.
Neyse tamam, benim vurduğum 10 canlı adam vurdu. Ben puanımı aldım.
Bura birinin bir canı var bura.
Oğlum bedava bir AWP aldım lan.
Sen ben misin mübarek?
Cidden etti.
Gepli gepli gepli.
Tamam o bir tane.
Hep kim ya?
<laughs> Güneydoğu Anadolu Projesi.
Değil mi? Ha Oğuzhan 4750 var.
Ne güzel.
Az önce bir AK atmıştım. Bir AWP alırım herhalde. Sırtını döndü ve aha. Vay be.
Kim bu konuşan ya? Kim bu konuşan ya? Akrabalığımız var mı?
Ne güzel, ne güzel kuzenler biriktirmişim be.
Ya usta. Ben olsam vermiştim şu an sana.
Ulan sen benim zırhsız AWP oynayışımı biliyor musun Oğuzhan? 0 zırh 4 ölüm 9 round.
Mesut iyi misin?
Erkeklik devam ediyor.
Ama zırh alacaktın. Senin paran vardı. Ben o yüzden atmadım.
Utandıracağım seni çocuk. Hanginiz AP alacak para var? Hiçbiriniz.
Hala bekliyor.
E değil. Oğuzhan'da yine var. Bakalım alacak mı?
Ya ya ya.
Aha, zorla aldırdık be. Zorla aldırdık.
Ya usta.
Beyler longa gelin. Tamam mı?
Tamam usta flash'ım bende.
O kadar.
AWP var benim.
Flash flash hiçbir şeye gerek yok. Longa gel.
Evet sana.
Sen benim zırhsız AP oynayışımı biliyor musun Oğuzhan?
Ya vurun şunu.
Hele.
<laughs>
Team.
AP dediniz. Alalım AP'sini.
Oğuzhan AWP ister misin?
Olur oynarım. B'ye atsaydım.
<laughs> Pardon Ela.
<laughs> Gördüm biliyor musun? Bir de şuradan şöyle.
<laughs> Şuradan aldım ya.
<laughs>
<laughs> Flash'ım yok.
Long'un açık olduğunu söyleyeyim size de.
Usta flash'ım yok ya.
Ona göre oynayın.
Helal.
Ya, yanıyorum ama long açık.
Bugün oynamaya gelmiştim. Olur.
Al under under under. Under under. Oo pompalı.
Long yok.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Beni ilgilendirmiyor.
Under var pompalı az canlı. İki
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
kere.
Tamam gel. La.
El bomban var mı?
Yok.
Abi ya.
Param mı var?
Daha nasıl gideyim ben oraya şimdi?
Hepsinin ismi benziyor. Herhalde ölmüştür Under'daki yani.
<laughs> Oğlum.
O AWP.
Oh! Bir CT bir mid.
Bir CT.
Aynen aynen. Bir mid.
Ne?
Usta bombayı al, usta bombayı al, usta bombayı al.
Oy. Oy bırak bırak dur, ellerim sıcak dur. Nerede o? Short mu? Long mu?
O, hiç bilmiyorum usta şu an.
Güzel soru. Şey o middeydi
Nerede?
Onu Deagle'la vuracağım.
middeydi o. Middeki middeki middeki. Tam altında
O araba araba araba.
Oğlum burada.
vurdu.
Oh!
Burada.
Adam oynamaya gelmiş.
Usta iyisin ha.
30 FPS aldım ben oyun 30 FPS oynayacağım.
İyi.